Önce bir arkamıza yaslanalım. Derin derin nefes alıp verelim. Derin derin nefes alıp verelim. Aldığımız her nefeste birazcık daha rahatladığımızı, biraz daha gevşediğimizi hissedeceğiz. Oturanlar ayakları yere sağlam bassınlar. Tam olarak topuklarının yere bastığını hissetsinler. Omurgamız dik olsun ama isteyen bağdaş kurabilir. Yani lotus pozisyonunda da çalışmayı yapabilirsiniz. Ve elleriniz dua eder gibi avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde dizlerinizin üstünde olsun. Yavaş ve derin nefesler alıp veriyorsunuz. İyice hissedin. Şimdi tam tepe çakranıza odaklanmanızı istiyorum. Ve çakranızın tam üstünde bir top, bir balon imgeleyin. Kendinizi bir kat daha rahatlatıp bir kat daha gevşetiyoruz. Tam tepe çakramızda bembeyaz bir bulut ya da top görüyoruz. Bembeyaz ışıklar bir yağmur gibi üstümüze yağıyor. Ve fark ediyoruz ki aldığımız her nefesle birlikte biz gittikçe beyaz bir ışıkla çevreleniyoruz. Bu ışık yukarıdan yağmaya devam ederken tüm hücreleri, tüm enerji alanlarımı kapsıyor. Bir kat daha derin nefes almaya devam ediyoruz. Ve biz bu beyaz ışığın içinde iyice dönüşmüşken karşımızda çalışmanın başında affedemediğinizi düşündüğünüz, seçtiğiniz kişi duruyor. Tam karşınızda. Ancak aranızda mor renkte saydam bir duvar var. Yani bu duvarı geçemiyorsunuz ama karşıyı görebiliyorsunuz.
Mor, saydam bir duvar. Mor rengi imgeleyemeyen varsa çivit mavisi ya da lacivert de yapabilir duvarı. Şimdi o kişiye karşı ne hissediyorsanız, sıkıntınız, kızgınlığınız, içinizde attığınız, asla dışa vuramadığınız, çekindiğiniz her ne varsa hepsini tek tek söylüyorsunuz. Kendinize karşı dürüst olun ve aklınıza gelen, gerçekten rahatsız olduğunuz her şeyi söyleyin. Ve bunları söylerken bedeniniz size tepki veriyor mu? Bakın. Yani bunları söylerken omzunuz ağrıyor mu? Ya da başka bir bölgede başka bir sıkıntı var mı? İyice emin olun. Siz her cümleyi söylediğinizde bu duvar saydamlığını kaybetmeye başlıyor. Her cümleyi söylediğinizde bir kat daha rahatlıyorsunuz, bir kat daha gevşiyorsunuz ve duvarda artık saydamlığını kaybediyor. Ve her söylediğiniz kelimeyle birlikte kalbinizden şükür ve sevgi enerjisi olan pembe ve yeşil ışığın yandığını, her nefes alışta, her kelimede büyüyerek daha da etrafa yayıldığını görün. Kalbinizden pembe ve yeşil ışık tüm bedeninizi sarmaya devam ederken tepe çakranızdan da beyaz ışıklar düşmeye ve tüm bedeninizi sarmaya, bedeninizin her noktasına gitmeye devam ediyor. Bedeniniz artık bir ışık. Sen ışıksın. Sen bir enerjisin. Ve şimdi bir mücevher gibi parıldama zamanı.
Ve bu ışık halindeyken mor duvarına tekrardan tüm ışıklarını gönderiyorsun. Sanki bu bulut ya da balon etrafındaki bu enerji ağından bir yıldırım gibi karşı tarafa enerji gönderiyorsun. Ve duvarın tekrar tekrar saydamlaşsın. Duvar artık tekrar tekrar saydamlaşsın. İyice saydam bir hale geri dönsün. Ve şimdi benimle birlikte cümleyi tekrarlayın. Seninle yaşadığım tüm olumsuzlukların izlerini şimdi ve sonsuza dek tüm boyutlardan ve kayıtlarımdan siliyorum, temizliyorum ve sevgiye dönüştürüyorum. Kendime bunları yaşattığım için önce kendimi bağışlıyorum. Sana hissettiğim tüm olumsuz duygulardan kendimi özgürleştiriyorum ve seni bağışlamayı seçiyorum. Ve seni kendimden, kendimi senden özgür kılıyorum. Onarılması için yaratıcımın desteğini istiyorum ve izin veriyorum. Şimdi derin bir nefes çekin. Bu nefesi bir vakumla alıyormuş gibi alın ve ağzınızdan verirken tüm yüklerinizi attığınızı hissedin. İyice hissedin. Bütün nefesi boşaltın. Ve şimdi artık bütün bedeniniz bu renk cümbüşü içinde altın sarısı, bir renge dönmeye başladı. Her yer pırıl pırıl altın. Bütün hücrelerinizden altın akıyor. Tepe çakranızdan o artık beyaz balonunuz ya da bulutunuz yukarıda bekleyen, o da altın rengine döndü ve size altın enerjisi akıtıyor. Her yer altın, her yer altın enerjisi ve kalp çakranızdan yine karşıya aynı gene bir yıldırım gibi bu sefer bu altın enerjisini atın. Artık paylaşımlarınız, deneyimleriniz, affedemediğiniz ne varsa onarıldı ve yenilendiniz. Artık daha özgür, daha farklı biri olarak hayatınıza devam edeceksiniz. Karşınızda duran kişiye teşekkür edin. Size fark ettirdiği her şey için teşekkür edin. O sizin bu yolculuğunuzda uğradığınız bir duraktı. Ve artık bu durağın tamamen kaybolma zamanı. O yüzden saydam duvarınızı tamamen yok edin. Hissedin. Artık böyle bir duvar yok. Ve artık siz çok daha özgürsünüz. Artık o kişi arkasını dönüp gidiyor. Ve siz tamamen bedensel olarak rahatladığınızı, içinizin sevgi ve huzurla dolduğunu ve sadece şükür enerjisine uyumlandığınızı farkındasınız. Şimdi çalışmanın sonunda herkes ait olduğu yere, odaya, kendi gerçekliğine, bulunduğu yere geri gelsin. Ellerini, ayaklarını hissetsin. Şifa olsun ve oldu ve oldu ve oldu.